Havaalanında Fenerbahçe atkısı bu pozu veriyor Mesut Özil. Şu anda bütün basın mensupları en iyi kareyi yakalama peşinde. Havaalanında Mesut Özil kendisini evine götürecek, konaklayacağı yere götürecek araca biniyor. Ailesiyle birlikte gidecek. beş günlük karantina süreci başlayacak ve ardından Mesut Özil Fenerbahçe ile antrenmanlara başlayacak. Tanıtım videolarını izleyeceğiz. Mesut benim için bir rüyaydı diyor. Fenerbahçe benim için de bir rüyaydı. Her zaman Fenerbahçeliydim. Çok heyecanlıyım. Allah Fenerbahçe taraftarından razı olsun. Ne kadar büyük bir camia olduğumuzu her fırsatta gösterdiler dedi. Sadece bugün Mesut'un paylaşımının ardından gelen yorumlara bakılırsa ne kadar önemli olduğunu görebiliyoruz hocam. Yani bütün eski takım arkadaşları işte Ramos, Benzema, ne kadar so ben Sokrates'in de yorumunu gördüm.
Mutlaka ya. Şimdi tak
Asist kralı diye. Yani o transferde <laughs> bilmiyorum arada
<laughs> bir aprona bakmak lazım. Bir uçakla indi mi?
çok yakın davranıyor yani Sokrates.
Tabii ya, mutlaka beraberinde gelecektir. Yani e, tercih sebebi olacaktır en azından Mesut'un e, Fenerbahçe'de olması. E, mutlaka başka transferlerin de gerçekleşmesini, o yolun açılmasını sağlayacaktır. Daha kolay transferler haline dönüşecektir.
Mesut Özil Fenerbahçe'nin sponsorunun aracıyla şu anda oradan ayrılıyor. Orada Fenerbahçe'nin forma göğüs reklamında bulunan sponsor, yani her anı planlanmış bir tablo.
Ve mutlaka, mutlaka.
Her görüntünün planlandığını da görüyoruz.
E, o paralar çıkacak abi.
O para <laughs> kolay bir araya getirilmiyor değil mi hocam?
E, tabii öyle büyük rakamlar bunlar. Büyük rakamları da bir araya getirecekler işte.
Evet, Mesut Özil kendisini taşıyan araçla ailesiyle birlikte havaalanından ayrıldı. Hayırlı uğurlu olsun Fenerbahçe'ye, Türk
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
futboluna. Ee,